Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani part, tam part üç bu galiba. Evet. Tam dolu dolu üç part olan bir videomuzun devamı, devamıyla karşınızdayım. Bu şekilde. Toca Boca'da bazı alışveriş yapmıştık. Bu alışverişleri sizlerle birlikte yerlerine yerleştiriyoruz. Evet, bir tık zamanımız alacak ama olsun. Sıkıntı değil. Şöyle. Nerede o? Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle bir yılbaşı ağacını süsleyelim. Şöyle. Hı. Şuraya mı koysam? Aa, koyulmuyor. Ha, belirli yerlere koyabilirim. Şuradan bir tane yok. Onu koymayayım. Hı. Şu yıldız alacağım. Alayım. Hı. Bunu da buraya koyacağım. Ay çok tatlı oldu. Şöyle. Bu da son. Neyse arkadaşlar, bir sürü daha var. Şuradan alayım ben. Koyayım. Daha var mı? Koyayım. Nereye koyayım? Yok. Yer yok. Şöyle şu, şu tarafa. Bu da nerede? Şu tarafa döneyim. Burada var mı ki? Heh. Ha, şu boncuk gibi olan boncuklar tatlı gözüküyor açıkçası ama ben pek tercih etmiyorum ya boncuğu. Ne bileyim. Güzel gözükmüyor. Hı. Ha, arkadaşlar bunları çöpe atmak zorundayım çünkü yani bir işime yaramıyorlar şu anda. Git. Git. Evimi boşaltmak istiyorum, git. Ha, şu kutuyu da atayım. Şöyle. Şunları da atayım. Hı. Her şeyi attım. Tamamdır. Bu ağacımız şu şekilde kalsın. Bir çanta burada. Evet arkadaşlar, burada herkes kıyafetlerini bir çıkarsın, kenarıya koyayım. Şu bebeğin de kıyafetlerini değiştireceğim. Evet, çok minnoş durdu. Tatlı doğa, daha doğrusu. Uf, çantalar orada yok. Çantayı buraya koyuyorduk. Arkada ne vardı? Bunlar vardı. Çok önemli olmayanları oraya atıveriyorum. Bunu yine alıyorum buraya. Elinde kaldı ya. Neyse. Hı. Evet arkadaşlar, daha hemen yeni yerimize gidiyoruz. Şöyle hızlıca gidelim.
Belki oradan sonra tekrardan yani part dörde kalmayız diye düşünüyorum herhalde. Part iki birden başlayalım dedim. Herhalde bir part yaparım ama yani bir video içerisinde fazla uzun olacaktı. Yani part iki yapayım. Part üçe geldik. Hepsi on sekiz dakika falan hep. Bir tane part iki on dokuz oldu. Neyse, sıkıntı değil benim için. Ben koyarım. Siz izlersiniz. Aha, hemen geldik buraya. Ha, burası evet. Buraya gelecektik. Ay, burada bir şey yaptıracağım. Çok seviyorum bunu yaptırmayı. <sighs> Kıyafetleri komik de olsa bakın arkadaşlar. Hoppa. Böyle çok zevkli. Bebek de elinde. Bebek de sağ sol savruluyor. Burada arkadaşlar bazı elbiseler, kıyafetler var. Ben bunları alıyor, alıyorum. Toca Boca'nın kendi özel kıyafeti bunlar. Galiba. Bu arada arkadaşlar bakın bu lağım dilinde ne çıkıyor. Evet, böyle tatlı bir bebiş çıkıyor. Bunu ona vereceğim. Al. Abla log, e, arkadaşımız log, Logart e, şeyini tuttu ama olsun. Seviyor demek ki. Harika, bunları da koyalım üst üste. Daha arkadaşlar bir sürü daha şeyimiz var. Ama olsun. Ve de arkadaşlar ev turu mu yaparız artık? Bilmiyorum yani ev turu. Ama ev turu yapmam da. Mesela bir e, bir video çekerim illaki. Şöyle neredeyim? Nereye gidelim? Evimize gidelim ya. <laughs> Ne yapacağız daha dışarıda? Şöyle burası değil, bir tık daha yana. Ha. Evimize giriyoruz. Hadi bakalım. Girdik evimize. Ay yoruldum da. Neyse. Yükleniyor diyor. İki saattir yüklenmiyordu. Açılmıyor da. Heh, geldik. Gözümü bir kapattım. Bir açtım ki geldik. Çocuk çocuk niye buralarda duruyor? Evet. Bu kıyafetlerimizi de koyuyoruz. Koyuyoruz ama koyamıyoruz gibi bir şey. Neyse. Ee, hadi bakalım hemen. Şöyle bu kıyafetleri bir buraya koyayım hemen. Ay yılbaşı bir gitmedi başımdan. Ay, ha oraya kal, orada kalsın o. Hayır. Hı, bunu arkaya atalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kurşun askerler falan filan var. Bunları koyalım.
Ve arkadaşlar bence herkes yatış, yatışa Evet arkadaşlar, şimdi aileyi yatırdım. Ve arkadaşlar bu videomuz bir tık kısa bile olsa benden bu kadarlıktı. Ee, böyle bu şekilde güzel videolarımı daha da çok izleyebilmek için, daha doğrusu haberdar olmak için öncelikle o zil tuşuna, yani bildirim tuşuna basarsanız çok güzel olur. İkincisi like atarsınız, daha da mutlu olurum. Üç, abone olalım. Dün arkadaşlar bir de şöyle bir şey diyeceğim, çok mutlu oldum ben. Dün e, yirmi abone olmuştum. Ben daha bu kanalı yeni açtım, birazcık az. Bugün daha e, yani birkaç, yani nasıl diyeyim, yani daha dün attım yirmi abone videosunu. Ta ki arkadaşlar bugün bir girdim. <clears throat> Bugün dedim galiba, bugün. Bir girdim ki dolu dolu tam yirmi bir abone olmuşuz. Yani teşekkür ederim. Yani nasıl desem mutluyum yani. Ya bu şekilde daha da benim mutlu olmamı istiyorsanız, siz de mutlu oluyorsanız lütfen ama lütfen e, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. E, bir de arkadaşlar ben arada yorumlarınızı göremiyorum. Yani bende öyle bir sıkıntı var. Neyse arkadaşlar, benden bu kadarlıktı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın ha. Ay, kapatamadım videoyu.